Arkadaşlar merhaba, Canan Ekinci ben. Haziran ayı kısa çalışma ödenekleri yattı mı? Kısa çalışma ödeneği ve bunun yanı sıra yine işsizlik paralarının yatış tarihleri belli oldu mu? Bu videomda size bunlardan bahsedeceğim. Şimdi kısa çalışma ödeneğinde son viraja gelindi. Üçüncü ve son ödeme ne zaman yapılacak, tarihler belli oldu. Bu ödemelerden faydalanan vatandaşlar kısa çalışma ödeneğinin devam edip etmeyeceğini ve ödeme tarihlerini her yerde araştırıyor. Şimdi kontrollü normal hayata geçişimiz başladı. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk Haziran ayı ödemelerinin tarihlerini açıkladı. Şimdi ben de sizlerle bunu paylaşacağım. Haziran ayı kısa çalışma ödeneği 29 Haziran'dan itibaren TC kimlik numaralarının son hanesine göre yapılacak. TC kimlik numaralarının son hanesi 0 olanlara 29 Haziran'da, 2 olanlara 30 Haziran'da, 4 olanlara 1 Temmuz'da, 6 olanlara 2 Temmuz'da, 8 olanlara ise 3 Temmuz'da ödemeler yapılacak. Bakan Selçuk yine yaptığı açıklamada Covid-19 tedbirleri kapsamında 5 Temmuz'da yapılması gereken Haziran ayına ilişkin işsizlik ve kısa çalışma ödemelerini erkene çektik. Ödemeleri 29 Haziran'dan itibaren TC kimlik numaralarının son hanesine göre vatandaşların banka hesap numaralarına yatıracağız dedi. Bu arada IBAN bilgileri bulunmayan vatandaşlar var. Bir kısmını iş yerleri bildirmemiş, bir kısmını da gerçekten IBAN numarası yok. Bunların ödemeleri PTT üzerinden yapılacak. Selçuk, TC kimlik numaralarının son hanesi 0 olanlara 29 Haziran'da, 2 olanlara 30 Haziran'da, 4 olanlara 1 Temmuz'da, 6 olanlara 2 Temmuz'da, 8 olanlara ise 3 Temmuz'da ödemeler yapılacak açıklamasında bulundu. Şimdi ben kısaca kısa çalışma ödeneğinden ve nakdi ücret desteğinden bahsetmek istiyorum. İlk önce en çok sorulan soru, müracaatı kim yapacak? Arkadaşlar, müracaatı işverenler yapacak. Haftalık çalışma saati 45 saatin 3'te 1'i oranında azalması durumunda faaliyetin kısmen ya da tamamen durması halinde iş yerinde 3 ayı aşmamak üzere çalışmadıkları dönem için gelir desteği olarak bu ödemeler yapılıyor. Son 3 yılda 450 gün, son 2 ayda 60 gün primi olanlar kısa çalışma ödeneğinden faydalanıyor. Kısa çalışma ödeneğinden yararlanamayanlar için de nakdi ücret desteğine başvuru gerekiyor. Diğer adıyla hakkı olmayanlara ücretsiz izin desteğinden faydalanacak deniliyor. Kısa çalışma ödeneği en son Mart ve Nisan ayı için 5 Mayıs'a kadar ödeneceği söylenmişti biliyorsunuz. İşverenler de 4 Mayıs'a kadar kısa çalışma ödeneğinin hak etmeleri durumunda sistemden izinli işaretleyerek ücretsiz izin aylığı talebinde bulunacaklardı. Nakdi ücret desteğinden faydalanmalarını sağlayacaklardı. 5 Mayıs'ta kısa çalışma, 8 Mayıs'ta nakdi ücret desteği çalışanların bildirilen banka hesaplarına geçecekti. Mart ayından 12 gün, 30 günde Nisan ayından toplamda 42 gün paranın yatması bekleniyordu. Ama birçok kişi parayı alamadı. Alanlar, alamayanlar, bu benim param nerede diyenler, ortalık bayağı karıştı. 1177 olarak nakdi ücret desteği duyuruldu. Birçok kişinin hesabına 545 TL para yattı. Herkes hayal kırıklığına uğradı. Bir genelge çıktı. 15 Mart'tan sonra işten çıkartmalar durduruldu denildi. Yasa 17 Nisan'da resmi gazetede yayınlandığı için hesaplamalar arkadaşlar 17 Nisan itibariyle yapıldı. İşte karışıklık da bundan sonra başladı. 17 Nisan'dan sonra 90 gün süre toplamda 1168 lira ücretsiz izin aylığı verilecek. Kısa çalışma hak edişleri de bu tarihle hesaplanacak. 17 Nisan ve sonrası için hesaplamalar yapıldı. Nakdi ücret desteği 17 Nisan ve 30 Nisan arası 545 lira para yattı. Yani 14 günlük hesaplama yapıldı arkadaşlar. Bunu artık sürekli söyledik ama hala duymayanlar ve bilmeyenler var. O yüzden anlatıyorum. Özellikle ücretsiz izin aylığı alanlarda Mart ve Nisan ayını kapsayan boşluk için arkadaşlar maalesef para alamayacaklar. Yani ilk dönem 17 Nisan 30 Nisan için 545 lira yatan arkadaşlara bir sonraki dönemlerde tam para yatacak. Kısa çalışma ödeneği ve nakdi ücret desteği için 15 ya da 18 Mart'ta hesaplanması normalde gerekliydi. Maalesef hesaplamalar 17 Nisan sonrasıyla hesaplandı. Kısa çalışma ödeneği sorgu ekranı, işsizlik ödeneği, iş kaybı tazminatı sorgulamasından yine hak edip etmediğinizi görebilirsiniz arkadaşlar. İşsizlik ödeneği, iş kaybı tazminat sorgulaması yapmanız gerekiyor. İnşallah bu sefer paralar vaktinde yatar, zamanında ücretlerinize ulaşırsınız. Bu arada dediğim gibi bunlarda sürede uzatmaya gidileceği, bununla ilgili bir planlama yapılacağı söyleniyor. Ama kesinleşmiş ve netleşmiş herhangi bir şey şimdilik yok. Kalbimdesiniz, aklımdasınız, başımın tacısınız. Sorularınız varsa lütfen videomun altında paylaşın. Ben de sizlere yardımcı olayım elimden geldiği kadarıyla. Kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Bilgi paylaştıkça güzeldir. Ben de bilgilerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. O yüzden abone olmanızı özellikle rica ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Saygılar.